Allah'ım inşallah kötü bir şey yoktur. Bugünlük bu kadar yeter. Hatta bir ay daha kötü bir şey olmasın. Yok. 5-10 sene daha olmasın. Amin. Eminem, nar çiçeğim nasılsın?
Nasıl olayım be Osman? Görmüyor musun durumları? Hep bizim yüzümüzden.
Biz bir şeycik yapmadık ki.
Nasıl bir şey yapmadık? Oğlanları ablamın başına biz sardık ya. Hep bizim bencilliğimiz yüzünden kurban oldu ablam.
Hep o solucan Rüstem'in yüzünden. Bir gün tenhada kıstırıvereceğim ben onu ya, hadi neyse.
Yapamayacağın şeyleri söyleme be.
Yapınca görürsün. Ne bu be? İşi gücü yok mu bunların? Benim Salih babamla Zarife hakkında konuşmaktan başka.
Olacak işte, ne olacak?
Konuşacak başka şeyiniz mi yok arkadaş? Gezegenler yer değiştiriveriyor. Tabii haliyle burçlar da yer değiştiriveriyor. Mesela şu an benim burcum ne burcu onu bilmiyorum.
Osman ne dedin sen?
Ya kutup ayları Emine. Kutup aylarına çok üzülüyorum. Kutup ayları ne olacak diye düşünen yok Emine. Neymiş? Zarife oğlanlarla konuşuyormuş, görüşüyormuş. Sana ne lan, sana ne?
Osman diyorum.
Ha kusura kalma Börücem, biraz sinirleniverdim de ondan.
Yok onu demiyorum Osman. Sen ne dedin diyorum.
Ne dedim?
Aferin lan sana. Dedin ya böyle konuşacak bir şeyler falan.
He, aferin değil mi? Demek iyi bir şey söylemişim Emine.
Tabii iyi bir şey dedin. Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Şimdi biz köylünün ağzına öyle bir şey sakız içeceğiz ki ablamı konuşmayı unutacaklar.
Vallahi biraz korktum ben. <laughs> Çıtır gevrem. Nasıl olacak o iş?
Yavaş lan yavaş. Salih Kaptan görürse kesin beni öldürür. Ulan Osman sana bir şey soracağım. Ya madem kaçma planını birlikte yaptınız, biz niye böyle saçma sapan atraksiyonlara giriyoruz ki? Kaçın bitsin gitsin arkadaş ya.
Tedbir amaçlı oğlum, tedbir, tedbir. Salih Kaptan'a yakalanırsak Eminem suçlu duruma düşmesin diye rol yapıyoruz, rol. Lan sen konuşacağını biraz konsantre ol lan, konsantre. Sen hiç, lan hiç macera perest değilsin ha. Sen Kara Murat filmi izlemedin mi lan?
Konuşma lan. Ya Rabbim ben ne günah işledim ya. Kurtar beni şu Osman illetinden. Hadi lan hadi.
Tamam ölçümle. Allah! Oh! Ah! Ah lan! İnsan la bu da insan. Çekil lan üstüme.
Sessiz ol lan, yakalanıvereceğiz. Sen benim altımdan çekil esas.
Lan çekil şuradan. Emine, Kız, şişt, Samet gel lan içerilere bakıverelim Emine ne demiş diye.
Lan Osman, bak içimde çok kötü bir his var. Yakalanıvereceğiz. Gel geri dönelim.
Artık hiçbir güç beni bu operasyondan vazgeçirebilemez Samet. Emine'nin kendisi bile. Gel. Gel, gel.
Enverler diyorum. Kaçak odun kesmişler ormanın arazisine.
Yine mi lan?
Gidiyorlar.
Kız ne oluyor sine? Birini mi bekliyor?
Yok abla. Ne bekleyeceğim?
Ne bileyim öyle saatine bakıp duruyor.
Pili bozulmuş da ondan bakıverdim.
Neyse sen bana bak. Şimdi bu ormanın arazisine gitmişler mi Enverler? Ha, gizli gizli. O ne ya? O ses nereden geldi? Bir ses gelmedi mi?
Hangi ses? Bir ses yok ki. Ses duymadık biz. Değil mi abla? Ses falan yok.
Kedidir baba. Kedi.
Bu taraftan geldi. Var var. Ben bir bakayım bu. Bir dakika. Hayırdır inşallah. Ha. Alo.
Allah cezanı vermesin, ne yaptın lan?
Şimdi yan bastık. Bobby tuzağı koruvermiş lan.
Lan bu sefer kesin yakalanıvereceğiz. Salih Kaptan.
Yandık lan, yandık.
Koş lan koş.
Bunları kim devirmiş? Allah.
Emine'ymiş Emine. Bak unutma, konuştuğumuz gibi planın dışına çıkmak yok. Ne konuştuysak o Samet.
Tamam lan tamam.
Karides. He. Va dip filizde birazcık. Va, ya daha önce niye haber etmedin bana? Ya. Tamam. Tamam. Olur mu canım öyle şey? Ben getireceğim öyleyse biraz sana. Tamam tamam hallederim ben. Hadi hadi eyvallah kolay gele.
Sar lan çabuk sar lan. Sar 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 sar. Niye bağırıyor oğlum o?
<laughs> Korkma bal yanaklım, korkma.
Hadi lan hadi.
Tamam.
Emine bağırma Emine.
Hadi bakayım ufak ufak.
Ah ulan. Özür dilerim Emine. <laughs> İş kazası oldu. Nerede?
Cevat Usta, bizim karides bitmiş de dükkanda tıka basa doluymuş bu akşam. Ne edem götüreceğim de te şimdi üşendim ha.
Ben götüreyim baba. Ha, yorulma sen.
Olmaz ya. Saat de geç oldu kızım. Ben götüreceğim artık.
Sen beni hala güvenmiyorsun değil mi?
O nasıl söz?
Ben Salih sen hiç akıllanmayacaksın ha.
Ya hayır ben yorulma diye yine söyledim. Olur mu canım öyle şey? E madem öyle istiyorsun sen götür öyleyse. Ama
Ya baba sen gitseydin keşke.
ya Zarife gitsin kızım. Zarife gitsin.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyor.
İyi.
Bu kız niye ses çıkartıp duruyor? Biz sahiden kaçırmıyoruz değil mi Emine'yi?
Oğlum konuştuk ya. Ya Emine rol yapıyor rol. Ama bak kurban olduğum tam metot oyuncusu ya. Bak benim diyen oyuncu var ya böyle oynayamaz ha Samet.
Lan tamam boş konuşma hadi. Boş konuşma.
Kafaya dikkat et. Bak. Hadi şuraya doğru at aman.
Lan ne yaptın lan?
Aha kafası gitti Emine'min.
Bu Enver'le bak kurnazlar ya bunlar. Ha, ormanın arazisine sen gir. Ormandaki bütün kaçak kes çamları. Ha.
Ula.
Kamyona da yükle.
Ben hemen gidiyorum, tamam mı? Bu Zeyno herhalde kubura düştü. Anlamadım ben yani. Ben gelmeden gitmesin desen ona, tamam?
Oldu kızım oldu. Ben de birazdan yukarı çıkacağım. Halim de yok zaten biraz dinleneceğim.
Ya dur dur ben de yatacağım zaten. Rüyamda da Fadime'yi göreceğim.
İyi Fadime'nin ismini hatırlayıverdin. Oldu bu bak. Başladı gene Fadime.
Ya siz hepiniz hayırsız çıktınız vallahi. Beni hiç düşünen falan yok artık.
Bak, bak Fadime değil mi? Bir laf ettin mi hayırsızsın. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Hadi bu ormana, kaçak ormana götürdüler, araziyi Enverler sattılar.
Aa, bana ne ya Enver'den bana ne?
Hikayeyi dinlemedin daha.
Nefes alıyorlar, yaşıyor. Çabuk gel çabuk.
Neredesin ulan Osman? Neredesin?
Allah. Bak.
Dikkatli tut lan, düşüverecek gene.
Eminem.
Ah.
Bak bak. Kendine gelmeye başladı fıstıklı kurabiyem görüyor musun?
Ya tamam hadi tut şimdi düşecek gene. Allah Allah. Lan insan kız kaçırırken telefonun sesini açık bırakır mı?
Doğru. Bir dakika. Panik yapma Sametciğim bak Salih Kaptan duyacak. Şimdi ben bir dakika.
Şu iş bir bitsin. Bir daha senin yüzünü görsem iki olsun Osman Efendi. Yeter lan yeter.
Ulan bu Osman'ın telefon sesi değil mi?
Aa, Emine bu.
Aç ulan hadi aç.
Açıyorum Samet, tamam. Niye stres yapıyorsun ya? Alo Eminem. Oralarda hava nasıl? Bülbül sesli mi?
İyiyim Osman. Sen nasılsın? Ne yapıyorsun?
<laughs> Seni kaçırıyoruz Eminem. <laughs> Ah! Aa Emine. <laughs> Emine. Sana çok önemli bir şey soracağım da. Sen buradaysan Emine, halının içindeki kim acaba?
Lan hani bu Emine'ydi?
Evet işte ben de onu diyordum ama dur bakayım şimdi. <laughs> Kim acaba ya?
Tövbe tövbe ya. Ana bu çıktı be.
Bu kim ya?
Ne yaptığınızı zannediyorsunuz siz aptal şöbretler?
Allah benim bir kabahatim yok. Aha hepsi bu Osman insanın marifeti.
Lan şempanze bir kız kaçırmayı bile beceremedin değil mi? Değil mi ulan?
Ah!
Değil mi ulan?
Ah! Ya Emine şimdi senin bu hırkanı giymişti, onun için ben şey ettim. Vallahi ah!
Benim yerime de vur Emine. Vur vur.
Ah! Ah!
Kız kaçırma olayı mı? Çok oryantalistik ha.
Ah!
Ay, hemen bir selfie çekelim ya.
Ah!
Bunu bile beceremedin değil mi? Değil mi?
Tamam bir betalar, benden laf çıkmaz. Merak etmeyin. Relax, chill. Hadi ben kaçtım, bye.
Yoruldum lan. Samet sen 2 dakika babamı bakıver. Ulan ben yoruldum sen yorulmadın mı lan? Gitmiş kimi kaçırmış bir de ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.